With 4 of the 9 finalists.
Hayat pek çok açıdan bir engelli koşuya benziyor. İstediğin şeyler için birçok insanla yarışıyorsun ve tıpkı hayatta olduğu gibi benzer engelleri aşmak zorunda kalıyorsun. Tarih farklı bir şey yapma cesareti gösteren insanlar tarafından yazılır. Dünyanın ilgisini çeken şey fark yaratanların sıra dışı hikayeleridir. Çok çalışanları takdir ediyoruz belki ama fark yaratanların hayranı oluyoruz. Birazdan Infinite Tucker'la tanışacaksınız. Amerikalı atlet 2019 yılında düzenlenen kolej atletizm şampiyonasında 400 metre engelli koşuda yarışanlardan birisi. Genç sporcu takım arkadaşıyla birlikte girdiği yarışın son bölümünde daha önce hiç kimsenin yapmayı denemediği bir şey yaptı.
It's going to be Tucker. Yes, he dives.
Tıpkı bir Süpermen gibi uçarak yarışı önde bitirmeyi başardı. Dünyadaki pek çok insanla benzer özelliklere sahibiz. Çalışkanız, zekiyiz ve en az bir konuda yetenekliyiz. Ama bunlar çoğu zaman yeterli olmuyor. Bitiş çizgisini birinci geçmek için bir şeyler daha gerekiyor. Farklı bir şey yapma cesareti. Çoğu insanın potansiyeli birbirine yakındır. Hatta her insan %99 benzer özelliklere sahiptir. Bunlar bir insanın bir şeyleri başarması için fazlasıyla yeterlidir aslında. Ancak fark yaratan şey %1'lik kısımdır. Bu sanıldığının aksine zeka, yetenek veya çalışmayla ilgili değildir. Bu neyi ne kadar çok istediğinle ilgilidir.